Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir oya modeli hazırladım. Sıralı bir model, iki sırada ilerliyor ve iki renkten oluşuyor. Gördüğünüz gibi tek renkli bir yazmam var. Yazmam Cenk marka koyu Nil olarak geçiyor. Ve yazmama uygun benim bulduğum en yakın renk Altın Başak 357 numara. Mor rengim Yabalı 1524 numara. Tığımı ben 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, öncelikle yazmamın kendi renginden olan ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Tığ battımı iki zincir çekerek yaptım. Bu şekilde. Bir tane sık iğne yaparak ipimi yazmamı sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya kapatıyorum. 1, 2, 3. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Başlangıçta 3 tığ battısı yaptım. Şimdi burada iki defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bırakıyorum. İkinciye batarak 2, 2, 2. Buraya bir tane trabzan yaptım. Hem de yuvayı oluşturmuş oldum. 3 zincir çektim. 2 defa tığıma ipimi aldım. Hemen yuvaya giriyorum. 2, 2, 2. Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim. Trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3 zincir. Tekrar döndüm, dibine kapadım. 1, 2, 3 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Bakın trabzanımı sıkı sıkı yapıyorum. 3 defa da çıktım ikişer ikişer. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3 zincir. Döndüm, dibine kapadım. Bu şekilde iki tane minik minik dal yaptık. Yuvaya bir tane sık iğne yapıyorum fazladan ve yazmanın kenarına aynı tığ battının içerisine bir sık iğne ile geri döndüm. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. 2 tane çiçeğimin arasında ben 5 tığ battısı bu şekilde ilerliyorum. Evet, 4 oldu ve 5. Tekrar 2 defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. 2, 2, 2.
Aynı şekilde bu çimenimizi yapıyoruz buraya da. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzan tepesini kapadım. 3 zincir dibine kapatıyorum. Tekrar 3 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2. Üzerine 4 zincir çekiyorum. Aradan girdim. Trabzanın tepesini kapadım. Tekrar 3 zincir dibine kapadım. Bir tane fazladan sık iğne ve yazmanın kenarına aynı tığ battının içerisine bir sık iğne daha. 3 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. 3 zincir, sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, bakın çimenimiz bu şekilde. Yapımı da çok kolay. Şimdi hemen üzerine çiçek kısmına geçelim. Mor renkteki ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın burada bir tane boş bırakıyorum. Bir önceki tığ battıya ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen bu tepe noktasını sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4 defa tığıma ipimi aldım. Diğer taraftaki yuvaya batıyorum. Önce bir, diğerlerini 2, 2, 2, 2, 2 olarak kapadım. 1, 2, 3 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Tekrar 3 zincir, dibine kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2. Çok uzatmıyorum. Hemen hemen zincirimle aynı uzunlukta gördüğünüz gibi trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. Tekrar 3 zincir, dibine kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım, yuvaya girdim. 3 defa da çıkıyorum, ikişer ikişer. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesini kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Dibine kapatıyorum.
Evet. Şu anda 3 tane oldu. 3 zincir, 2 defa tığımı ipimi aldım. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Tekrar 3 zincir, dibine kapatıyorum. 4 oldu. 1, 2, 3. Toplamda 5 tane yapacağım. Şu anda 5.'yi yapıyorum. Üzerine 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. 3 zincir, dibine kapatıyorum. Bakın 5 tane dalımız oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir tığ battısı bırakıyorum. İkinciyi sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapattım. Bakın burada da bir tığ battısı kaldı. Diğer tarafta da 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar birinci yuvaya bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 defa tığımı ipimi aldım. Hemen diğer taraftaki yuvaya batarak önce bir, diğerlerini ikişer ikişer çıktık. 1, 2, 3 zincir çektim ve buradaki yaptığımız aynı işlemi devam ediyoruz burada da. Ben şimdi kamera arkasında modelimi birazcık daha çoğaltacağım ve son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi kamera arkasında çoğalttım. Bu şekilde devam ediyor. Şu anda ütüsüz, elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Gerçekten güzel bir model oldu. Ütülendiğinde daha güzel kalıp gibi duracaktır. Yazmaya tamamlandığında model kendini gerçekten çok güzel gösteriyor. Yapmaya kesinlikle değecek bir model. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.